Sir Matild'in kitabını alacağım da. Bak. Eğer Lades için böyle kıyın kıyın yanaştıysan...
Mektepte fantezilerin olduğunu bilmiyordum.
Ne münasebet. Hiç de bile. Hem sayılmaz.
Nasıl sayılmaz? Bal gibi sayılır. Mızıkçılık yapmak yok. Bana sözün var biliyorsun.
Ya ya. Kolaydı sanki.
Artık beyin sayıldığıma göre ne istersem yapmak mecburiyetindesin.
Hiç de bile.
Küçük hanım, küçük hanım, aklınızı başınıza devşirin. Bir hanımın evvela görevi beyni mutlu etmektir.
Kamran. Allah aşkına sus.
Monsieur Kamran,
Bir öyle davranıyorsun. Bir böyle davranıyorsun. Beni sinir ediyorsun. Sıntır.
ben seni kızdırmak için yapıyorum. Can içim.
Yapma. Hem önümden de çekil. Sir Matild bekliyor.
Bir şey demedin.
Niçin?
Burada vazifeye başladığım için.
Hı. Sınıfta geçici demedin mi? Ne diyeyim? Hastaneye ne zaman dönüyorsun?
Dönmeyecek misin yoksa?
Yok, yok. Döneceğim. Bazı işte evrak, kürek işler vardı. Sıkılmayayım diye o yüzden buraya geldim.
Hmm. Seni bilmem ama sen burada olduğun sürece bazılarının hiç sıkılmayacağı kesin.
Ne oldu? Kıskandın mı yoksa?
Kıskanayım mı?
Git hadi.
İyi akşamlar Monsieur Kamran. Tekrar hayırlı olsun.
Haftaya görüşürüz Matmazel Mutlu.
Haydi yemek saatine kadar yatakhanelere.
Feride'nin velisi olarak ve aynı zamanda müstakbel eşi olarak Feride'yi daha fazla yatılı okutmak istemiyorum. Sabahları gelirken getiririm. Ders bitiminde de onu alırım.
Fakat Kamran Bey, biliyorsunuz bizim mektebimiz yatılı mektep. Biz sadece gündüz eğitim vermiyoruz ki.
Ben talebemi yalnızca bu şartlar altında okutabilirim. Hem akşamları yalnızca etüt saatiniz var. Pekala evde de etüt edebilir. Siz de takdir edersiniz ki bir hanımın yeri beyinin yanıdır.
Yarın imtihanım var. Konağı da nereden çıkardı şimdi bu sıntır?
E bir an bile ayrılmak istemiyor senden işte. Ne güzel.
Hı. Ya sen bir de bana sor.
Aşk diye buna derim işte.
Haydi.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Gittim sandın öyle değil mi? Nasıl sürpriz yaptım ama sana? Beğendin mi?
Aman yapmasan hatırım kalırdı.
Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi?
Yok o değil de. Yani lüzum yoktu.
Onca gün, onca akşam. Burada seni ardımda bırakıp hep evime gittim. Ama bugün mektep çıkışında seni bırakmak çok zor geldi. Dayanamadım.
Yufka tabiatlısın Kamran. Boşuna kibarcık demiyorum.
Hassasiyetim sizden mütevellittir hanımefendi. Artık benimsin. Yanımda olmanı istiyorum. Seni burada ardımda bırakmak istemiyorum.
Sıntır.
Bu kadar mı?
Ne bu kadar mı?
Sıntır, kibarcık, yufka. Bu kadar mı?
Ne olmuş?
Feride, bana hiç güzel sözler söylemiyorsun, farkında mısın?
Söylüyorum. Ama arkandan.
Dedikodumu mu yapıyorsun?
Hı hı.
Ne söylüyorsun mesela?
Güzel şeyler, merak etme.
Ne söylüyorsun, duymak istiyorum.
Ama ben üşüdüm.
Pekala.
Beni sevdiğini söylemeni istiyorum. Duymak istiyorum.
Ama biliyorsun. İlla sözcüklere mi dökmek lazım?
Sözcüklerin melekleri olduğunu bilsen, bana hep güzel şeylerden bahsederdin.
Var mıdır gerçekten?
Evet, vardır. Ben şairim, inan bana. Kelimelerimizi çok dikkatli kullanmamız lazım. Aşkla, iyilikle, güzellikle konuşmamız lazım.
Umudum. İçimin gülen yüzü. Sabahım, günaydınım. Bir de can içim. Can içim demeyi seviyorum sana.
Ah benim yürekte cesur. Sevdası çocuk yarim. İyi ki kavuşmuşuz birbirimize. İyi ki. Feride, gerçekten gurur duyuyorum seninle. Koskoca sınıfta bir tek sen diplomamı aldıktan sonra evleneceğim demedin. Mektepteki bütün kızlar zengin, tahsilli koca bulmakta faydası olur diye geliyorlar. Ama sen çok farklısın. Hiç onlar gibi değilsin. Ne diyeyim? Gücensem de gurur duydum seninle.
Gücenme. Üzerine alınma sakın.
Alınmadım ki. Şaka yaptım.
Ama Kamran biliyorsun, ben de en az senin kadar sözlerime sadığımdır.
Hmm.
Olmaz mı Kamran? Sen anneleri iyileştirirken ben de onların çocuklarıyla oyunlar oynarım.
Böyle kalmayacaksın ki. Büyüyeceksin o zamana kadar. Hem nasıl oynayacaksın çocuklarla?
Muallime olurum.
Olur mu kızım? Evleneceksin. Beyin izin vermez ki.
Ben de evlenmem.
Tamam, söz ver. Muallim olamazsan hiç kimseyle evlenmeyeceksin.
Söz, ama sen de harbiye gitmeyeceğine söz ver. Eğer hekim olmazsan sen de hiç kimseyle evlenemeyeceksin.
Söz.
Uyanıklık ediyordum aklımca. Yani benimle evlenmezsen başkasıyla evlenme diye söz almaya çalışıyordum senden.
Aa, bilmiyordum.
Nereden bileceksin?
Ama Mualla ile görüşüyoruz diyordun o vakitler. Hatırlıyorum ben. Sinir oluyordum sana.
Ben de sana sinir oluyordum. Önce çamur atıyordun, sonra erik veriyordun. Oho, ben seni eğer bekleseydim çoktan bir marhanelik olmuştum. Akıl ve ruh sağlığımı korumak zorundaydım.
Ee, Mualla yeterince tesir etti mi bari? İyi geldi mi?
Feride, bunlar hususi mevzular. Seni alakadar etmez.
Hakikaten merak ediyorum. Mualla, Şahika, Ruteba, Neriman. Sevdin mi onları?
Gönül ilişkilerime hiç girmesek.
Neden?
Çünkü onlar benim mahremim ve eskide kaldılar.
Onları özlüyor musun?
Ben ömrümce seni özledim. En yakınımdayken yüz yıllık hasret nasıl konur sende gördüm.
Şimdi özlüyor musun peki?
Hem de nasıl.
Kızım sen neredesin yavrucuğum? Ha?
E buradayım teyze.
Kör değiliz herhalde. Burada olduğunu görüyoruz. Bugün buradasın. Dün neredeydin?
Mektepte. Dün sana da dedim ya Kamran bir sürü ödevim vardı diye.
Terziyi diyorum, terziyi. Dün terziye provaya gidecektin sen.
Affedersin teyze, unutmuşum.
Unutmuşmuş. Özrü kabahatinden büyük.
Anne, üzerine gitme. Ödevlerine dalmış işte.
Hmm, nişanda görürüm ben sizi. Yapılacak bir sürü iş var. Çocuğum hiçbir şeyin ucundan tutmuyorsun ki sen. Aa, iki ayağımız bir pabuca girdi.
Anne, Müjgan'a yazdım zaten. Yardıma gelecek o, merak etme.
Hmm, hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Ne güzel. Biz artık Müjgan'a göre diktiririz elbiseleri. Müjgan'a göre yüzükleri de alırız. Oh tamam. Hı. Daha yüzük için ölçü vermedin sen. Yok parmaklarım şişmişmiş, yok parmaklarım sargıdaymış. Allah Allah.
E, annem yüzüğü var ya teyze elinizde.
İyi de o bol gelmiyor mu çocuğum? Ha, siz hazıra konmak istiyorsunuz zahir. Azıcık sorumluluklarınızı bilin evladım.
Anne, mahcup ediyorsun.
Öyle mi? Etmeyiz paşam, mahcup etmeyiz. Mahcubun hası benim. Ha tabii Besime alışık. Bu evden böyle duvaksız gelin çıkarmaya, uyduruk nişanlar yapmaya. Hı.
Kuzum, gözümün nuru. Utanmana, sıkılmana lüzum yok. Bunlar her genç kızın yaşayacağı şeyler. Artık gelin kız gibi davranmalısın. Çocukluğu bırakıp hanım hanım, oturaklı olacaksın bundan böyle. Böyle zamanlarda her genç kız annesine ihtiyaç duyar. Annen yanında olsaydı belki de bu kadar utanıp sıkılmazdın. Ama ben de senin annenim. Teyzenim, kayınvalidenim.
Bak gördün mü? Bir sürü bir şeyim oldu. Hepsi birbirine karıştı.
Hmm. <laughs> Hakkın var. Karman çorman oldu. Bari sen bundan sonra bana çorba de. Çocuğum bak, aklını başına topla. Çok işimiz var. Hı? Adağım var. Saray nişanı gibi nişan yaptıracağım size. Neredeyse kapıda bir tellal dövdürmediğim kaldı vallahi.
O kadar kalabalık mı olacak?
Benim aslan oğluma da böylesi yakışır. Güzel kızıma da. Rahmetli annen yanımızda olsaydı nasıl eksiksiz isterdiyse nişanını öyle eksiksiz yapacağım ben de. Dillere destan olacak. Alem dilinden düşüremeyecek.
O gün mektebim var ama benim.
Hayda.
Ama öyle. Bak, ben sana vekaletimi veriyorum. Ben yokken takın yüzükleri olsun bitsin.
Sen benim gözüme bak bakayım. Gözüme bak sen benim. Hı? Hı. Olmaz öyle şey. Yarın öğlen Haygonoş'ta buluşacağız. Oradan da kuyumcuya geçeceğiz. Allah Allah. Alem deliye, ben akıllıya hasret. Allah Allah.
Ya evlat, şu karnavalcılar vardı ya, orada ahu gözlü güzel sesli bir hanım vardı. Kimdi o?
Katina.
Ahu gözlü.
Hakikat hanım.
Kimmiş bu ahu gözlü Katina?
Ee, hani dükkanda tesadüf etmiştiniz ya teyzeciğim, o hanım.
Ha şu.
Ha, o. Nişan eğlentisine çağırsak mı diyorum.
Ne münasebet. Ne işi var o kadının bizim evimizde?
Canım sana bana ziyarete gelmiyor ki. Sanatını icra edecek.
Etmesin. Başka bir çalgıcı bulun. Ahu gözlü olmayanından mümkünse.
Anne, bu yaştan sonra hiç yakışıyor mu sana böyle kıskançlıklar?
Canım haklı kadıncağız. Filinta gibi kocası var. Herkes kapının önünde sıraya girmiş elinden almak için bekliyor.
<laughs> Sevsinler filintaymış.
Ne oldu? Eskittin tabii. Beğenmez oldun şimdi.
Ahu gözlü beğeniyor mu? Sen ona bak. Ne yapacağım beni?
Sen beğeniyor musun sen? Onu de bana hele.
Çocukların önünde.
Ne olmuş canım çocukların önünde? Allah Allah. Ya şu kadının güzelliğine bir bakın hele. Ha? Bir bakın şuna bakın ya. Huysuz ve tatlı kadınım benim. otuz yıllık saadetimin müsebbibi. Evim, ailem, yuvam. Sizler de birbirinizin ailesi olacaksınız. Dilerim Rabbimden en kötü gününüz bizim bu halimiz kadar olsun. Beni böylesine onurlandırdığın için, böylesine güzel çoğalttığın için, saygıda kusur etmediğin için, güzel güzel sevdiğin için sana ne kadar teşekkür etsem, Rabbime ne kadar şükretsem azdır. Sayende, sayenizde bu dünyadan göçerken mutlu bir adam olarak göçeceğim.
Allah korusun.
Sil onları, sil. Bak Katina'yı çağırırım sonra.
Aa, aa, bak yine. <laughs> Lafın sonu nereye bağladı?